Herkese merhaba. Bugün kullanmadığımız eski kotlarımızdan halı yapacağız. Parçalara ayırdığımız kotumuzun kenarlarını düz bir hale getirdik. Düz kenarından 6 santim işaretleyerek çiziyoruz. Bu işlemi kotun tersinden yapıyorum. Kalem izim kalmasın diye. Çizdiğim yerden kesiyorum. Tüm kotlarımı bu şekilde şeritler halinde keserek hazırlıyorum. Kotlarımızı kestik, şeritlerimizi hazırladık. Ben 60 santim genişliğinde bir banyo halısı yapacağım. Halınızın başlangıcını, sonunu ve kenarları için aynı renk kotu tercih edin. Çerçeve gibi durması için. Şeritlerimizi oluşturduktan sonra iki kenarı ortada birleştiriyoruz. Bu şekilde ortada birleştirdikten sonra ikiye katlayıp iğneliyoruz. Şeritlerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra dikmeye başlayabiliriz. Başlangıç şeridimi düz dikişte hazırladım. Şimdi yanına farklı bir renkte kot ekleyeceğim. Kotumun kenarlarını ortada birleştiriyorum.
İki şeridimi yan yana getirdim. Daha sonraki şeritlerimi düz dikiş dikmeden direkt zikzakla birleştiriyorum. Bu şekilde farklı renklerde şeritler dikerek halımızı tamamlıyoruz. Eğer kısa parçalarınız varsa düz dikişle birleştirerek onları da uzun şeritler haline getirebilirsiniz. Aynı şekilde katlayarak onları da halımıza ekleyebiliriz.
Son sıramızı yapıyoruz. İlk sıramla son sıramdaki kotum aynısı. Kenarlarını kullanacağım kotumu da aynı kottan ayırdım. Çerçevemin daha düzgün durması için etrafını tüm kotlarla aynı yapacağım. Halımız bitti. Kenarlarının eşit miktarda ölçüp bir sabun yardımıyla çiziyorum. Çizdiğimiz yerlerden kesiyoruz. Kenarlarına baştaki ve sondaki parçadan çerçeve yapacağım. İki tane parçamı birleştirerek uzun bir şerit elde ettim. Kenarlarımın daha düzgün olması için elde ettiğim şeridi ikiye katlayarak ütülüyorum. İkiye katlayıp ütüledikten sonra tekrardan şu şekilde kenarları ortada birleştirerek bu şekilde de ütülüyoruz. Ütülediğim çerçevemi toplu iğneyle tutturuyorum. Paspasımız bitti. Çok güzel, çok şirin oldu. Evdeki kotları değerlendirebileceğiniz çok güzel bir çalışma. Siz de bu çalışmayı yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize sağlık.